Türk köyünden düğün için buraya gelen bir araştırmacı yazarla karşılaştık. Hemen kendisini tanımak isteriz.
Adım İzzet, soyadım İbrahimsoylu. iki bin yedi yılından beri bu bölgede araştırma yapıyorum. Özellikle yörükler üzerine alan araştırması yapmaktayım. Böyle dağ dağ, köy köy, hane hane dolaşıyoruz. Ee, yörüklere dair ne varsa, e, atasözlerinden, deyimlerden, sözlük çalışmalarımız var. Atasözler, deyimler üzerine. Onun dışında toponomi, yörüklerin sayaçları, nereden geldiklerine dair. Bunun dışında Anadolu'dan Osmanlı döneminde hangi tarihte buralara geldiler? Hangi boydan, Avşar mı, Oğuz mu, Avşar mı, Alayuntlu mu, Eymür mü? Hangi boylara ait olduklarını tespit etmeye çalışıyoruz.
Peki bu kadar araştırmışken, hazır biz de sizi bulmuşken bize de biraz Makedonya Türklerini, Yörüklüğü anlatır mısınız?
Evet, <clears throat> şimdi Makedonya Balkanların merkezinde bir e, ülke. Şimdi Makedonya'daki Türk tarihine baktığımız zaman yani gerçekten Anadolu'dan belki de daha önce bir e, tarihi var diyebiliriz. Çünkü Anadolu'ya yani bilinen on birinci yüzyılda Türkler geliyor. Oğuz Türkleri bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra geliyorlar. Halbuki e, Asya, Türkistan coğrafyasından, Asya bozkırlarından Türkler Karadeniz'in kuzeyinden daha dördüncü yüzyıldan itibaren e, gelmeye başlıyorlar. E, Makedonya'daki Türk tarihini dördüncü yüzyılda başlatabiliriz. Yani Hunlarla başlatabiliriz. E, Hunlardan sonra asıl kalıcı etki yapan e, diğer Türkler Avar Türkleridir. Avar Türkleri Balkanlara geliyorlar, Balkan coğrafyasına. Sadece Makedonya değil, Bulgaristan, Sırbistan, diğer Doğu Avrupa'ya diyebiliriz. Avar Türkleri geliyor. Ancak bunlar zamanla asimile olup e, gidiyorlar. Şeylerini kaybediyorlar. Kimliklerini kaybederek bu coğrafyadan gidiyorlar. Avarlardan sonra e, Asparıh Bulgarları Balkan Tuna'ya geçerek Balkan coğrafyasına geliyorlar ki e, Asparıh Bulgarları Makedonya bölgesine de geliyorlar. Daha sonra işte Asparuh Bulgarları da dokuzuncu yüzyılda Hristiyanlaşarak onlar da yavaş yavaş Türk kimliklerini kaybediyorlar ve daha sonra bir Slav halk olarak günümüze kadar varlıklarını devam ettiriyorlar. Ondan sonra e, Makedonya'da Vardar boyunda Vardar Türklerinden bahsediliyor. Ondan sonra Makedonya'ya e, Vardar Irmağı boyuna Vardar Türkleri yerleşiyorlar. Vardar Türkleri de zamanla asimile olarak ortadan kayboluyorlar. Ancak bazı e, tarihi kayıtlarda Vardar Türklerinin Hristiyan olmadığı, daha sonra Hristiyanlaştırdığı yazmaktadır. Bunun dışında e, Peçenekler, e, yine Kumanlar, Oğuz Türkleri hepsi Karadeniz'in kuzeyinden Makedonya'ya gelen Türkler. E, Karadeniz'in kuzeyinden on ikinci on üçüncü yüzyıla kadar Türkiye'ye, Makedonya'ya, pardon, Makedonya'ya Türk iskanı gerçekleşiyor. Ondan sonra Karadeniz'in kuzeyinden Türk iskanı duruyor, Anadolu'dan başlıyor. Anadolu'dan e, Selçuklu döneminde de Türk iskanları var. E, asıl Türk iskanı Osmanlı döneminde gerçekleşiyor.
Şimdi Anadolu'da Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra sizin de bildiğiniz üzere beylikler dönemi başlıyor. Ee, Oğuz boyları, Türkmen boyları Anadolu'da e, Aydınoğulları, Karamanoğulları, Saruhanoğulları gibi farklı farklı beylikler kuruyorlar. Daha sonra bu beylikler arasında e, iktidar kavgaları başlıyor. İktidar kavgaları başladıktan sonra e, iki tane güçlü beylik var. Ortada kalıyor. Osmanlı Beyliği ile Karamanoğulları Beyliği. E, Karamanoğlu ile Osmanlı Beyliği'nin ilk dönemleri iyi bir ilişkileri var. Daha sonra e, Germiyanoğlu Beyliği'nin ortadan kalkmasıyla birlikte komşu oluyorlar. Ve komşu olduktan sonra sürtüşmeler başlıyor. Konya, e, işte Karamanoğlu Beyliği'nin başkenti Konya. Konya sürekli el değiştiriyor. Bir Karamanoğullarına, bir Osmanoğullarına geçiyor. Böyle sürekli mücadele, yüz yıllık bir siyasi mücadele var. Daha sonra Osmanlı Beyliği yavaş yavaş Karase Beyliği'ni, Aydınoğulları Beyliği, Saruhan Beyliği'ni, Menteşeoğlu gibi, Teke Beyliği'ni gibi topraklarına katarak sırayı Karamanoğlu Beyliği'ne getiriyor. Kat, Karamanoğlu'nun da kendi siyasi sınırlar içine dahil ettikten sonra sadece şimdi burada şey bilinir, işte biz Konya'dan geldik, Konya'dan geldik derler ki bu doğru bir tabirdir, ancak Konya derken sadece bugünkü bildiğimiz Konya şehri değildir. Yani o dönemkinin Selçuklu'nun baş, Selçuklu'ya başkentlik yapmış, Karamanoğlu Beyliği'ne başkentlik yapmış Konya ve havalisi civarından e, Osmanlı döneminde öyle aşama aşama, bir defa değil, aşama aşama zaman zaman yüz yüz elli yıllık bir iskan şeyi var buraya, e, Makedonya'ya. Oğuz boylarından, farklı Oğuz boylarından, işte Avşarlardan, Salurlardan, Eymürler gibi Oğuz boylarından, en fazla Avşar boyundan. Çünkü Karamanoğlu, Karamanoğlu Avşar boyuna dayanan bir beylikti. Avşar boyundan işte ve diğer boylardan bunların şeyleri var. Bu boyların alt tabakaları var, taifeler ve cemaatler var. Ki bunların sayısı bugün kırk bin üzerinde olduğu söyleniyor bazı tarihçilere göre. Bunun da henüz tespit edilmiş değil. Bunlar yavaş yavaş Anadolu'dan Makedonya, sadece Makedonya değil, Kuzey Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, hatta Kosova'ya kadar iskan edilmeye başlıyorlar. on altıncı yüzyılın sonlarına kadar bu iskan devam ediyor. Yörükler buraya geldikten sonra yine Anadolu'daki, Asya'daki, Anadolu'daki konar göçer hayatlarını, yani yürümeye devam ediyorlar. Yazın yaylalara, güzün güzlülere, kışın kışlalara yurtluk yapıp hareket ediyorlar, göçüp gidiyorlar. on yedinci yüzyıldan itibaren Balkanlarda e, ki bu Osmanlı Devleti'nin şeyleri de var, e, siyasi e, sorunları da var. Özellikle Viyana, Avusturya'yla, Viyana'yla. İşte bin altı yüz doksan iki yılında buradaki Türkmenlerin, Yörüklerinin, e, Türklerin gönlünü de kazanmak amacıyla bin altı yüz doksan iki yılında e, Rumeli'deki Yörüklere, Türkmenlere e, Osmanlı Devleti tarafından Evladı Fatihan unvanı veriliyor. E, fethedenlerin çocukları anlamında. Daha sonra işte e, Evliya Fatih'in verdikten sonra artık Yörüklerin gönlünü alıyor devlet tarafından. Bu aynı zamanda burada yavaş yavaş yeni Yörük köylerin kurulmasına da başlanıyor. Yani artık e, Türkler konar göçer hayatı bırakıp yavaş yavaş özellikle kışlak yerlerini, güzlek veya kışlak yerlerini yavaş yavaş köylere dönüştürüyorlar. on yedinci yüzyıldan itibaren bu bölgede özellikle Makedonya'da Köprülü ile Doyran arasındaki bölgeye Yörüklük denir. Yavaş yavaş burada köyler kuruluyor. Köyler e, kurulduktan sonra artık e, Yörükler sadece yazın yaylaya çıkıp iniyorlar bazıları. E, buradaki bu bölgedeki köyler on yedinci yüzyılda kurulmaya başlıyor ve günümüze kadar varlıklarını bu şekilde devam ettirerek geliyorlar. Bu köylerin bir tanesi de işte Kocalı Köyü. Kocalı Köyü bir Yörük e, Türkmen taifesine dayanmaktadır. Yazılı kaynaklarda bin altı yüz doksan ikide işte Viyana Savaşı'nda e, Osmanlı'ya süvari veriyor ve süvari verdiği zaman işte Osmanlı kayıtlarında, tahrir şeylerinde, kayıtlarında e, Radovişte kazası Kocalı, Kocalı Mahallesi olarak geçmektedir. Bir başka e, yine bir başka yazılı kaynakta ise Kocalı Yörükan Türkmen taifesinin olduğu ifade edilmektedir. Kocalı şu an bu bölgede en büyük Türk köylerinden, en büyük Yörük köylerinden bir tanesidir. Yörüklüğün, Yörüklük denen bölgenin merkezinde en büyük Türk köylerinden bir tanesidir.
Peki bu bölgede yaşayan Türklerin sosyoekonomik şartları nasıl, nelerle geçiniyorlar?
Şimdi e, Türkler e, bin dokuz yüz on iki yılından sonra e, gerçek sıkıntılarla, sorunlarla yaşıyorlar. bin dokuz yüz on iki yılında bilindiği üzere Balkan Savaşları başlıyor. Balkan Savaşlarından sonra buradaki Türkler, özellikle Makedonya'daki Türkler e, buradan Anadolu'ya, çünkü Osmanlı Devleti buradan çekiliyor. E, bu arada Osmanlı Devleti'ne burada Türkiye denir e, veya Türk İmparatorluğu, e, Osmanlı dönemine Türk Günü denir, Türk Zamanı denir. Osmanlı, e, Balkan Savaşları da Yörüklere, işte Türklere ait özel kavramlar var. Koca bozgun diye e, ifade edilir. Yani büyük bozgun ki bu bölgede yaşanmış en büyük bozgunlardan bir tanesi e, Balkan Savaşları'dır. Şimdi Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti buradan gittikten sonra e, tabii ki e, akabinde şeyde insanlar da birlikte Anadolu'ya göç etmeye başlıyorlar ki çoğu insanlar göç ediyorlar. Köyler bomboş kalıyor, şey oluyor. Şimdi bunların bazı kısmı burada gidenler gidiyor, gitmeyenler de işte Sırplar buraya egemen oluyor. Sırplar egemen olduktan sonra diyor ki giden gitti, gitmeyen burada kalsın. İşte mallarını, şeylerini geri vereceğiz diyorlar. E, şu anki Türkler zaten orada o dönem e, oraya göç etmeyen e, insanların torunları. Burada kaldıktan sonra işte abi büyük sıkıntılar, artık devlet, Türk devleti yok, devlet yok. Sırp egemenliğine giriyorlar. Daha sonra işte İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı başlıyor. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Ee, Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda yine şey kuruluyor, Krallık Yugoslavya kuruluyor. Krallık Yugoslavya'dan sonra İkinci Dünya Savaşı başlıyor, Almanlar geliyor gibi sürekli böyle savaş dönemleri başlıyor. Ee, İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra bin dokuz yüz elli beşte yine Türkiye ile bir sözlü bir anlaşma var. E, hükümetler arasında, e, Sosyalist Yugoslavya ile Türkiye arasında e, sözlü anlaşma var göç konusunda. E, ve burada e, Koca Boz'un sonra ikinci bir göç dalgası başlıyor. Yavaş yavaş köyler bir kez yine de boşalıyor. Yine Anadolu'ya göç var. E, bu Ege bölgesine özellikle. İzmir, Manisa gibi. Ondan sonra burada nüfus tamamen azalıyor. Bu ikinci göçte sadece şey değil, yani bütün e, hocalar, e, öğretmenler, yani eğitimli kadro diyelim, biraz daha halkın önderi, kanaat önderi diyebileceğimiz kişiler de göç ediyorlar. Bundan sonra artık gerçekten buradaki Türkler için bir şey dönem kalıyor. E, yani eğitimsiz, ekonomisi sıkıntılı bir dönem başlıyor. İnsanlar e, işte köylerde su yok, yollar yok, elektrikler yok. Sonra bin dokuz yüz seksenlere doğru, yetmiş dokuz seksenlere doğru yavaş yavaş köylere elektrik gelmeye başlıyor. Yavaş yavaş da karayollar yapılmaya başlıyor. Daha sonra işte su sıkıntıları oluyor. E, sular yapılmaya başlıyor. Hala günümüzde de bazı köylere su sıkıntıları devam ediyor. E, işte eğitimsizlik sorunu var. Köylerde imam yok, hoca yokmuş o dönemler. Öyle sıkıntılar oluyor. Ondan sonra öğretmenler yok, okuyan öğrenci yok. Yani buradan okula giden insanlar yokmuş. E, yavaş yavaş e, işte son yıllarda artık yavaş yavaş okullara başladılar. Okullara gitmeye başladılar. Okullara giderken ki ben de onlardan biriyim. E, taşıt yoktu o zamanlar. Yürüyerek okula gidiyorduk. Çok sıkıntılı dönemler vardı. Daha sonra bu sorunlar çözüldü. E, minibüsler, devlet tarafından minibüsler ve minibüs şoförleri görevlendirildi öğrencileri taşımak için. Yavaş yavaş da taşıt sorunu çözüldü. Öğrenciler okumaya gitmeye başladı. İşte lise okumaya, üniversite okumaya başladılar. Şu an yüksek lisans, hatta doktora yapan insanlar bile yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ancak bu süreçlerde gerçekten insanlar bu bölgedeki, özellikle bu Yörüklü bölgesinde, özellikle bu İştip, Radoş, Radoş arasındaki bölgede gerçekten böyle sıkıntılar vardı. İnsanların gerçek sıkıntılar vardı ama bizim insanımız çalışkan, üretken insanlar, pes etmek, yani pes etmek şeyi kavramı sözlüklerinde olmayan insanlar gerçekten bütün imkansızlıklara imkanlarını yaratarak, özellikle hayvancılıkla koyun, keçi, sığır bakarak hayatlarını devam ettirdiler. Daha sonra işte hayvancılığın yerini bu son yirmi otuz yılda tütüncülük almaya başladı. Şu an daha fazla özellikle bu köyde, bu köylerde biraz tütüncülük şeyi, hayvancılığın yerine tütüncülük almaya başladı. E şu an tütüncülükle daha fazla meşgul oluyorlar. E, geçim kaynağı olarak tütüncülüğü kullanıyorlar. E, biraz eki, önceki yıllara göre ekonomik olarak da daha iyi bir duruma geldiler. E, ancak dedim ya, sıkıntılar tamamen bitmiş değil. E, şu anda işte e, e, Türklerin, e, Yörüklerin önünde en büyük şey, şey yıllarca, binlerce yıl Türkistan bozkırlarından Anadolu'ya, Anadolu'ya gittikleri gerçekten kendileri olarak kaldılar. Yani kendi dünyaları oldu. Kendileri olarak kaldılar. Türk töresini gerçekten Asya'dan Balkanlara taşıdılar. E, Giyimlerini korudular, giysilerini korudular. En eski Türkçe kelimeleri, deyimleri, atasözlerini korudular, törelerini korudular, inançlarını korudular. Gerçek günümüze kadar bunları yaşattılar ve yaşatmayı başardılar. Ancak günümüzde bu küresel dünyanın, kapitalist dünyanın, küresel dünyanın da etkisiyle artık teknolojinin, sosyal medyanın artık köylere de girmesiyle, hanelere girmesiyle, çocukların işte girmesiyle, telefonun girmesiyle özellikle artık bu geleneksel yapının yavaş yavaş bozulmaya başladığını görüyoruz. Bu biraz ileride bizim için olumsuz anlamda bir etki ediyor. Eğitim konusunda yine işte okullarda kaliteli, yani kaliteli eğitim veriliyor diyemeyiz. Bunda biraz ana babalar da sorumlu ama öğretmenler de sorumlu. Diğer kurumlar da yani sorumlu. İşte siyasiler zaten bunun başına geliyor. Böyle ekonomik konularda biraz iyiyiz ama eğitim konusunda gerçekten çok da iyi olduğumuzu söyleyemeyiz.
Sohbetiniz çok keyifliydi, verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Son olarak Türkiye'ye bir mesajınız var mı? Ya da buradan Türkiye'den beklentileriniz, istekleriniz varsa Kültür Kervanı aracılığıyla iletelim.
Ee, evet var. Çünkü adınca da anlaşıldığı üzere Türkiye, yani Türklerin devleti, Türk devleti. Ben öncelikle Türkiye'nin Türkiye olarak kalmasını, bağımsız ve egemen bir devlet olmasını, Türklüğü yaşatmasını, Türk kimliğini korumasını ve Türk dünyasıyla ilişkilerini daha da geliştirmesini, köklerimizden kopmamamızı, dünyaya gerçekten bir köklü millet olduğumuzu, yaşayışımızla, davranışımızla, kültürümüzle, dilimizle, her şeyimizle varlığımızı korumamızı ve gerçekten bu çağdaş dünyada, modern dünyaya gerçekten Türk töresiyle bütün insanları kavrayacak, kardeşlik içerisinde şey yapacak bir barış, huzur, yeni bir medeniyet atılımlarının gerçekleştirmesini bekliyoruz. Türkiye'ye çok selamlar.
Çok teşekkür ederim.